Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Asya Hun İmparatorluğu'ndan bahsedeceğim. Büyük Hun İmparatorluğu ya da Asya Hun İmparatorluğu, Çin kaynaklarına dayanılarak milattan önce bin yedi yüz altmıştan itibaren varlıklarına ilişkin teoriler bulunsa da ilk devletlerini milattan önce bin iki yüz civarında kuran İç Moğolistan merkezli coğrafyada yaşamış eski Türkçe'de Kun, Çince'de Hiungnu, Batı dillerinde Hun adıyla geçen Türk devletidir. Hun İmparatorluğu'nun Türk boyları kurmuş ve yönetmiştir. Hun adının o zamana göre eski Çince'de karşılığı olan Hyenyun adına ilk olarak milattan önce sekiz yüz yirmi iki yılında yazılmış şarkı kitaplarının birinde yer alan bir şiirde rastlanır. Hiungnu adına daha sonra milattan önce üç yüz on sekiz yılında Çin ile yapılan Kuzey Şansi Savaşı'nı ve bunun sonucunda yapılan antlaşmada rastlanmaktadır. Hunlar günümüzün Moğolistan bölgesinde Çin'in kuzeybatısında yaşamlarını sürdürmekteydiler. Bilinen ilk imparatorları Teoman'dır. En büyük imparatorları ise Shanyu lakaplı Metehan'dır. Çinliler önüne geçemedikleri Hunların saldırıları ardından milattan önce iki yüz on dört yılında Çin Seddi'ni inşa etmek zorunda kalmıştır. Çin Seddi, Çin'in kuzeybatısı boyunca uzanan dünyanın en uzun savunma duvarıdır. Bu yapı günümüzde halen bir dünya harikası olarak kabul edilmektedir. Ming Hanedanı döneminde yenilen büyük duvarın birçok kısmı sağlamlığı ile günümüzde hala ayakta kalmıştır. Doğu Hiungnular en parlak dönemini Mete zamanında yaşamıştır. Kuruluş hakkında kesin bilgiler yoktur. Milattan önce iki yüz yirmi yılında Teoman tarafından kurulduğu kabul edilir. Teoman'dan sonra devleti büyük bir imparatorluk haline getiren Mete'dir. Mete, İpek yoluna egemen olmak için Çin ile savaşmıştır. Milattan önce iki yüz yıllarında Çin'i yenilgiye uğratarak vergiye bağlamıştır. Milattan önce yüz seksen yedi yılında başında Kao Tin bulunduğu Çin İmparatorluk ordusunu Pai Teng seferini ve on tümenden oluşan disiplinli ve düzensiz orduyla yenilgiye uğratmıştır. Bu Çin ordusunun sayısının bazı kaynaklarında iki yüz bin, bazı kaynaklarında ise otuz beş tümen yani üç yüz elli bin olduğu yazmaktadır. Mete devrinde Sibirya, Çin Denizi, Japon Denizi ve Hazar Denizi arasında yer alan bütün topraklara hakim olunmuştur.
Mete'nin Çin'i topraklarına bağlamayıp vergi almak suretiyle yönetmesi sebebi Çin yerleşik hayatı ve siyasi etkisinden uzak durma olarak yorumlanır. Bunun yanında Çin'in kalabalık nüfusu altında Hunluk özelliklerini kaybetmek istememiştir. Videomuz bu kadardı dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımızın devamı için abone olup beğenmeyi unutmayın.